Kırşehir Kaman Ziraat Odası Başkanı Çetin Gökalp ile birlikte olacağız ve kendisiyle geniş bir yelpazede konuşacağız. Hem iklim değişikliğine değineceğiz hem de Tarsim'e değineceğiz aslında. Şimdi kendisi de yayında. Çetin Bey merhabalar, günaydın.
Merhabalar, iyi yayınlar Aybüke Hanım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederiz. İklimin e, değişikliğinden dolayı ne yaşadığımızı biz de bilmiyoruz Aybüke Hanım.
Evet.
Şu anda yağışlar bol. O da e, ürünlerimize sıkıntı vermektedir, pasküf yapmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
E, arazideyiz.
Evet, hakikaten. Allah kolaylık versin.
Evet, çiftçilerimiz de cümlemize.
Gerçekten zor. Dediğiniz gibi iklim değişikliği de bu sene çiftçiyi epey bir zorladı. Çünkü fazla yağış da e, sıkıntı. Tabii bunların hepsini konuşacağız ama önce size sormak istediğim e, gündemdeki konulardan bir tanesi biliyorsunuz buğday, arpa fiyatı açıklandı aslında. Ve bu fiyat bazı bölgelerde kimi üreticilerimiz tamam, tamam, e, nazarında memnuniyetle karşılanırken kimi üreticilerimiz nazarındaysa aslında fiyat düşük bulundu. Bu noktada siz ne düşünüyorsunuz? Fiyat nasıldı? Üreticinin beklentisi karşılandı mı bu noktada?
Aybüke Hanım, e, Tarım Bakanlığımızın ve T M O'nun açıklamış olduğu fiyatlar normal dünya borsadaki fiyatlara, ürün fiyatlarınıza baktığınız zaman e, biraz üstündeydi. Yani orada e, e, hakkını teslim etmek lazım. Ama dünya çiftçileriyle Türkiye çiftçi arasındaki girdileri nasıl, onu bakmamız lazım.
Hı hı.
E, ona göre değerlendirme yapmamız lazım. Çünkü biz e, e, bütün her şeyde Türkiye'miz özellikle üzerindeki e, ihtiyaçlarımızı dışa bağımlıyız. E, dışa bağımlı olduğumuzdan dolayı bugün e, e, mazotumuz, gübremiz, özellikle tarım ilaçlarımız e, çok korkunç e, derecede yüksek. E, Buna bak. E, Aybüke Hanım, ben İç Anadolu çiftçisinin e, özellikle Kırşehir, Ankara, Koçhisar, e, Çankırı, e, kısmen Aksaray, Kırıkkale, Niğde, Nevşehir e, bölgesindeki üreticilerimizin e, ektikten sonra e, aldığımız ürün e, rekolteleri düşük.
Hı hı. Evet.
Bugün e, bir Maraş'a göre, bir Hatay'a göre, ovalarımıza göre, bir Akdeniz'e göre, bir Trakya'ya göre çok düşük. E, bugün e, oralardan gelen havadisler e, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bir tona yakın üreticilerimiz dönüm başı e, ürün e, elde ediyorlar. Rekolteleri çok güzel ama biz en fazla e, mevsim normallerinde de gittiğinde e, İç Anadolu çiftçisinin e, ürün rekoltesi dört yüz dört yüz elli kilolardadır.
Hı hı.
Burada bir bizim e, İç Anadolu çiftçimize ayrıcalık yapılmak zorundadır.
Çünkü neden? Oradaki çiftçilerimizle bizim çiftçilerimizin e, arazilere attığımızdaki e, dönüm miktarındaki tohumlar, gübreler, ilaçlar ve mazotları aynı şekilde yakıyoruz.
Hı hı.
Ama e, oraların ve, verimli olması, iklim şartlarının iyi olması verimlerini yüksek.
Hı hı.
Bizlerde ise e, düşükte kalıyordur. E, bunun için biz bu fiyatlardan memnun değiliz.
Evet.
Bir de makarnalık buğday fiyatları konuşuluyor Aybüke Hanım.
Hı hı.
E, bir, bir gün bizim e, İç Anadolu'da makarnalık üretimimizde e, buğdaylarımız o kadar kaliteli olmadığı için yemlik gidiyor. Yani biz şu andaki dokuz bin iki yüz elli liradaki e, satılacak olan makarnalık buğdayları da biz satamayacağız. Yani bu fiyat da bizim için bir e, hayal. Çünkü o ürünü üretemiyoruz.
Evet.
Çünkü süneyle mücadelemiz oluyor, kımılla mücadelemiz oluyor, pasla mücadelemiz oluyor. Kaliteli bir ürün elde edemediğimiz için bizim e, ürettiğimiz buğdaylarımız yemlik oluyor. E, bunu da ayrıcalıkla e, bakanlığımızın dikkat edip ve verim özellikle rekolte düşük olduğundan dolayı, kurak geçtiğinden dolayı İç Anadolu bölgesi e, biz öbür çiftçilerimizle rekabet etme şansımız yok. Aynı zamanda bu prim e, üzerindeki gelirlerde de biz fazla prim yazdıramıyoruz. Çünkü ürün alamıyoruz, yazdıramıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Orada da bir kayıp var. Bunun mutlaka değerlendirilmesi lazım. Önümüzdeki yıllarda bunun e, değerlendirilip gündeme alınıp e, bizim İç Anadolu'daki çiftçilerimizin ayrıcalıklı bir fiyat e, e, verilmesi lazım Aybüke Hanım.
Hı hı. Evet, aslında doğru söylüyorsunuz. Ee, çok sevdiğim bir laf aslında eşitlikle adalet aynı şey değildir. Eşit e, bir dağıtım yaptığınız takdirde adaletli olduğunuz anlamına gelmiyor bu. Biraz bölgesel bazda fiyat verilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Çünkü rekolteye baktığımızda İç Anadolu bölgesi, o bölgeler biraz daha düşük kalıyor bu anlamda.
Evet.
Dolayısıyla üreticinin beklentisi orada elbette ki daha fazla bir fiyat yönündeydi. Çok doğru söylediniz, çok güzel bir konuya parmak bastınız. Tabii sizin konuşurken aklıma takılanlardan bir tanesi de şimdi buğday fiyatları açıklandı. Ee, geçen günlerde başkan müdürden, daha doğrusu T M O'nun genel müdüründen bir haber, Ahmet Güldal'dan bir haber paylaştık. Kapasiteyi arttırdığına yönelik. Ancak üreticilerimizden de gelen bazı mesajlar da aldık. Bu noktada depoların yetersiz kaldığı da söyleniyor. Şimdi size de sormak istiyorum. Depo kapasiteleri Türkiye'nin her yerinde yeterli mi T M O'nun? Bir bilginiz var mı bununla alakalı?
Bununla alakalı bilgim yok ama gözlemlerimi, fikirlerimi sunabilirim e, Aybüke Hanım.
Evet, elbette. Hı hı.
Şimdi burada bizim en büyük yaptığımız şu anda bile e, dışarıdan limanlarda gemilerle ürün geliyor Aybüke Hanım.
Hı hı.
Yani bugün Güneydoğu belki bitmek üzeredir e, hasat bakımından. On gün sonra işte iklimlerden dolayı geç kalındı. İç Anadolu'da hasata girecek. Arkasından Trakya'ya girecek. Ve bizim şu anda Türkiye limanlarında gemilerimizden buğday ve arpa depoları ve T M O e, depolarına ürün giriyor. Bu ürünü de değerlendirmeyince, çıkaramayınca e, bizim bu, bu sefer e, T M O'nun açıklamış olduğu fiyatlardan, çünkü e, tüccarın ve esnafın T M O ile arasındaki e, fiyat farkı e, makası açık olacak benim tahminim.
Hı. Evet.
Eğer T M O alım olmasaydı tahminim arpayı esnaf dört lira, buğdayı da beş liradan alacaktı. Bu da çiftçimiz için kötü olacaktı. Fakat yurt dışına getirilen ithalatın açılmasıyla arpa, buğday ve buna canlı hayvan ve e, karkas et de dahil edebiliriz. T M O depoları doldurdu. E, şu anda randevu sistemleri ayın başında Kırşehir açılacak, T M O alıma başlayacak. Ama e, depoların ben olduğunu duyuyorum ve üreticiler bu konuda bizim malımızı nereye satarız eğer T M O alım yapmazsa diye bir paniğimiz var.
Hı.
Bu halk arasında da çiftçiler arasında da konuşuluyor ve bunun asıl sebebi de e, konu başlığında siz hasata girerken, Türkiye hasata girerken bir ay içerisinde de bu hasatı başaracakken niye ithalatla hala gemilerle ürün getiriyorsunuz? Burada yanlış bir politika izleniyor. Bu politikanın da yanlışlığı geçmişten gelen de beri hep böyle yurt dışındaki ithalatla ilgili bizi e, üzüyorlar e, bakanlığımız ve e, E S K'mız.
Hı hı.
E, buna dikkat edilmesi lazım. Bu, bu programlardan vazgeçilmesi lazım. İnşallah yeni Tarım Bakanımız atadı, e, ülkemize, çiftçilerimize hayırlı uğurlu olur. Başarılı bir dönem geçirir. Tarım Bakanlığımız da bizim gibi e, bizlerden e, bilgi isteyip e, e, danıştığında, bizler de bilgi verdiğimizde bu konu sıkıntılı bir konu, bu konuya da inşallah bir çözüm bulur. Bu yanlış politikadan vazgeçer e, temennisindeyiz.
Evet. Umarız. Çünkü artık yeni bir bakanla birlikte biraz daha e, neler olacak kısmını merak ediyoruz. Çiftçilerin bu noktada talepleri var. Umarız bakan da bunları duyar ve buna yönelik hareket eder. Politikaların özellikle doğru atılması çok önemli. Yanlış politikalara da bakarak aslında ders çıkartılıp tamam burada bir yanlış varmış artık bunu düzeltip bu şekilde ilerlemek lazım denmeli bu noktada. Peki şimdi yine zamanımız çok olmadığı için biraz daha hızlı ilerlemek istiyorum. Konuşacağımız konular çok fazla Çetin Bey. Bir de aslında yağışlarla birlikte siz bir girizgah yaptılar, yaptınız başlangıçta. Yağışlar ürünlere evet zarar verdi. Bu zarar ne noktada oldu? Bir de şimdi uzmanlar yağışların hemen arkasından kuraklık beklentisi içerisindeler. Kesinlikle diyorlar ki El Nino ile birlikte bir kuraklık tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bu kadar yağışın ardından bir de kuraklık olduğunda çiftçi bundan, bundan nasıl etkilenecek? Bununla nasıl başa çıkacak?
Aybüke Hanım, bundan çiftçilerimiz çok olumsuz şekilde etkilenecektir.
Ben e, Kırşehir ve Kaman üzerinden e, bu konuya açıklık getirmek istiyorum.
Hı hı.
Biz onuncu on birinci ayda tohumu ektikten sonra yağışlarımız olmadı. Yağışlarımız oldu. Bazı tohumlarımızı buldu, çimlendirdi, arkasından yağış gelmeyince çürüdü. Fakat e, Mart ayında güzel yağışlar oldu. Toparladı o eksikliği, e, kurtardı. Barajlarımız kısmen doldu. Mart'tan sonra da e, ben İç Anadolu'nun yağışının çok az olduğunu, Türkiye'nin öbür bölgelerine göre olduğunu her zaman söylüyorum. E, ve Mayıs ayında maalesef ki e, bizim özellikle kendi köyüm de dahil Kaman'ın on tane köyüne daha bir hafta önce yağış yağdı. Yani hava kapalı gitmesine rağmen bahar yağmurları sınır çizdiği için örneğin Kaman merkezde yağmur çok, devamlı yağıyor ama Kürt Akpınar köyünde, Kekillala köyünde, Yeni köyümüzde, Benzer köyünde, Karkın Kızılgözü köyünde ve Savcılı e, Ebeyit, e, Kurutlu o bölgelerimizde maalesef dört beş gün önce ancak yağış alabildi.
Hı hı.
Bunu meteorolojide takip edebiliyordur. Yani burada bir abartı yapmak istemiyorum ve orada Mayıs ayında bizim özellikle arpalarımız ve buğdaylarımızda yağışını almadığı için çıkaramadı. Ve o arada maalesef ki e, antrakoz hastalığı, pas hastalığı da devreye girdi. Ve şu anda ben e, on tane yaklaşık köyüme biçer döver giremeyecek yaklaşık yetmiş yetmiş beş bin dönüm gibi bir araziden bahsediyorum.
Hı hı.
Ve biz e, geçen seneden de e, problemi olduğu için kuraklık sigortası yaptırdık.
Evet.
Ve kuraklık sigortası, e, biz burada ilçe tarım, e, Sayın İlçe Tarım Müdürümlerimize, Kırşehir İl Tarım Müdürü'ne de bu konuyu bildirdim. Ve Kayseri'de e, İç Anadolu Bölge Sorumlu olan e, Tarsim Bölge Müdürümüzle biz daha devamlı görüşüyorduk. Konuyu ona da bildirdim. Ve çiftçilerimiz de hasata normalde girecekti yağışlardan dolayı, son bir haftadaki yağışlardan dolayı ve oralarda biçer olmayacağı için, girmeyeceği için ekspertizlerimiz de gelmedi.
Hı hı.
Yani ekspertizlerimiz gelip burada kuraklık vardı, kuraklık sigortasından faydalanın aşamasına da geçemedik. Bugün yarın ekspertizlerimizi bekliyoruz. Dün ben Tarsim Bölge Müdürü arkasından Tarsim Şube Sorumlusuyla ve çiftçilerimizin adına bu hepsiyle görüştüm. Çiftçilerimizin isimlerini bildirdim, köyleri bildirdim. Rica ediyorum dedim. Eksperler, ekspertizleri bir an önce gönderin. Tutanaklarını tutsunlar. Biçilmeyecek durumda zaten. Ondan sonra toprağını seneye bayrağı hazırlasın. Bir senesi gitti, daha gitmesin diye. Tarsim'de burada böyle bir sıkıntı var e, Aybüke Hanım.
Hı hı.
Tarsim'in poliçelerinde genelde bir sıkıntı var. Hem normal sigorta yaptırıyorlar, hem e, kuraklık sigortası yaptırıyorlar.
Hı hı.
Arkasında da çiftçiyle karşılıklı araziye gelip kontrollerinde bir sohbet dahi edemiyorlar.
Evet.
Yani Tarsim'in genelindeki mevzuatında bu. Ben biliyorum ama ben kuraklık sigortası yaptırmışım.
Hı hı.
Geldiğinde bakıyorsun bana, tutanağı tutarken muhtarları veya çiftçiyi bir şekilde muhatap almak zorunda. Burada Tarsim'in bu e, konuyu bir ele alıp tekrar düzenleme yapması gerektiğini e, düşünenlerdenim.
Evet.
Ve Tarsim e,
Tar Evet, buyurun.
Bu, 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 bu konuda bizim en büyük şu andaki sıkıntımız son bir haftadır yağışlar oldu. Yağışlar, e, önceki yağışlar olmadığı için kısmi yağışlar oldu. Şu anda da arpa buğdaylarımızda pas var Aybüke Hanım. Ve burada bizim nohut ekimimiz de çok güzel bir geniş alanda ve profesyonelce nohut ektiğimiz için nohutlarımızda da antrakoz hastalığı var. Ve antrakoz hastalığında şu andaki çiftçilerimiz ikişer defa girdi Aybüke Hanım arazilerine ilaçlamak için, hastalıktan kurtarmak için ve ilaç maliyetleri yirmi beş otuz dönüme e, yaklaşık bin liraya yakın bir ilaç gidiyor.
Hı hı.
Yani bizim girdilerimiz iyice arttı. Para kazanmayı bırakın biraz sıkıntıya girecek gibi devamlı harcıyoruz. İklim şartları, iklim değiştiği için e, Kaman ve İç Anadolu çiftçisini bayağı bir sıkıntıya sokmuştur.
Evet, iklim değişikliği, iklim krizi gerçekten çiftçileri bayağı mağdur ediyor. Aslında biz Türkiye'nin dört yanından yağışlarla birlikte e, bu iklim krizini gösterdiğini, aslında baş gösterdiğini haberlerimize aktarıyoruz ama siz de yağışı yeni alan bir bölgenizde olduğunu söylediniz. Bu da var. Ülkenin bir tarafı gerçekten kuraklık diyebileceğimiz bir sınırda e, üretim yapmaya çalışırken bir tarafı da bu yağışlarla birlikte işte bahsettiğiniz hastalıklar, buğdayda mesela pas hastalığı gibi hastalıklarla mücadele etmek durumunda kalıyorlar. Bu da oldukça önemli aslında. Peki ne yapmalıyız sorusu e, çok e, gündemde. E tabii bunun için verebileceğimiz tek cevap da Tarsim oluyor bu noktada. Her türlü zirai don, kuraklık gibi sigortalarla aslında desteklediği, yani aslında Tarsim'in e, yapması gereken görev bu. Ancak siz de bahsettiniz az önce kuraklık sigortasından. Tarsim'le de uzun süredir e, aslında dile getiriyorsunuz burada bir sorun olduğunu, değil mi Çetin Bey?
Evet, evet. Şimdi Aybüke Hanım, Tarsim'de ara sıra geliyorlar, toplantıda yapıyoruz. Kırşehir bölgesi de İç Anadolu'da en fazla Tarsim yaptıran bir bölgesi. Yani Tarsim'i işleticilerimiz var. Yani mağduriyet yaşamamak için.
Hı hı.
Yani inşallah yaşamayız iklimden ama yani Tarsim'in e, bu konudaki poliçeleri düzenlerken biraz çiftçiden yana olması lazım. Çiftçinin yana derken örnek veriyorum, şu anda Tarsim'in eksperleri gelip buradaki tutanağı tutup çiftçi arkadaşım sen burada kuraklık yaşamışsın, arazini boz, tekrar öbür seneyi hazırla demesi lazım.
Hı hı.
Bekliyor, hala bekliyor. Neyi bekliyorsun yani?
Evet.
Bir an önce müdahale olup gelmeleri lazım. Ben bu konuda yardımcı olmalarını istiyorum.
Hı hı.
Tarsim mevzuatlarını gözden geçirmeleri, çiftçinin yanında olacak mevzuatlarla ilgili biz haksız bir şey istemiyoruz. Bakın geçen sene Tarsim'de e, bir sıkıntı olmuş bazı çiftçilerimizden. Örnek veriyorum, bu sene dahi gelirken biz istediğimizde gelip kontrol ettiler. Ekilmiş mi ekilmemiş mi diye. Çünkü ekilmemiş, Tarsim'e müracaat etmiş, herhalde para almış. Yani orada kötü niyetli çiftçilerimiz var.
Hı.
Ama gelip eğer kontrol ediyorsa ekildiğinde de gel kardeşim bizim işimiz var. Kontrol et, tutanağını tut, bizler işimize gücümüze, gücümüze bakalım.
Evet.
Aslında biraz daha hızlı hareket etmeleri ve çiftçiyi korur e, yönde o motivasyonda hareket etmelerini siz e, diliyorsunuz. Peki bu noktada mesela Tarsim sigortası yaptırmak isteyen bir çiftçi nelere dikkat etmeli?
Evet.
Dikkat edilmesi gereken hususlar var mı sigorta yaptırmaya gittiğimizde?
Şimdi Aybüke Hanım zaten e, Tarsim'i Ziraat Bankası yapıyor.
Hı hı.
Tarım Kredi Kooperatifi yapıyor. Özel sigortalar e, acentaları yapıyor. Herhalde birkaç birlik daha var, onlar da yapıyor. Aslında profesyonelce, örnek veriyorum, Ziraat Bankası kredi kullanıyor, zaten zorunlu yapıyor. Nasıl yapacağını bilmeden e, e, Tarsim'i yapıyor. E, öbür e, acenta özel olarak veya öbür yapanlar tam manasıyla çiftçiye kaç ekiliyor, kaç kilo verim alırsınız bir bilgi vermeden, özelliklerini anlatmadan Tarsim yapıyor.
Hı hı.
Burada yani Tarsim yapılırken Tarsim yapan e, arkadaşların çiftçiye, hayvancıya kardeşim bu, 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 bu şekildedir. Birinci maddesi budur. Bunun açıklaması şudur. İkincisi şudur manasında üreticilerimize bilgi verilmiyor. Tarsim yaptırdın mı yaptın. Basit bir şekilde işleri gereğince görüldüğü zaman yapıp gönderiyorlar. Çiftçi ne yaptırdığını da bilmiyor.
Hı hı.
Burada bu asıl bu mevzunun da derine inip geniş kapsamlı çiftçilere e, Tarsim'in e, poliçedeki e, kapsadıkları ve kapsamadıklarını çiftçiye bildirmesi lazım.
Hı hı. Hı, o çok önemli. Evet.
Evet.
Kapsamının ne olduğunu çiftçinin bilmesi lazım e, ve karşı tarafta da bilgiyi veren kişinin de bunu dikkatli bir şekilde anlatması lazım. Çünkü e, sonrasında pişman olmasın.
Evet.
Belki kapsadığını bildiği bir e, olay yaşadı ancak sonrasında Tarsim karşılamadığı için mağdur durumunda kaldığı gibi olaylar yaşanabilir. Bu noktada oldukça dikkat etmeleri lazım.
Bir de çok çok hızlı çok hızlı bir şekilde hemen gelip sahaya incelemelerini yapmaları, tutanaklarını tutmaları, e, çiftçiye bilgi verip gitmeleri lazım.
Evet, bir de burada bir aslında yavaşlık söz konusu dediğiniz gibi. Peki yine aslında Tarsim'de konuşacak konular da yine fazladır. Siz de bunun için bayağıdır mücadele veriyorsunuz, söylüyorsunuz bunu. Tarsim'le alakalı bir sıkıntı var diye dile getiriyorsunuz elbette. Ancak çok da fazla yine zamanımız olmadığı için ben tarımdaki diğer sıkıntılara da yer vermek istiyorum. Özellikle şimdi yeni Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı göreve geldi. Çiftçiler kendisinden neler bekliyor? Tarımda düzeltilmesi gereken şeyler neler? İşte örneğin yayından önce konuştuk. Bir işçi sorunu var dediniz. Bu gibi sorunlar nasıl çözülür?
Şimdi e, Sayın Bakanlar diliyorum. İnşallah çiftçinin yanında olur. Biraz önceki program başında ithalattan bir an önce vazgeçilmesi lazım.
Hı hı.
Hem canlı hayvan hem hububat ithalatından e, ihtiyacımız olduktan sonra alınması lazım. Bir kere bu ve üretime yönelik Üretim projeli ve özellikle e, Türkiye Ziraat Odalar Birliği Sayın Genel Başkanım Şemsi Bayraktar'ın bundan yaklaşık iki hafta önce açıklamış olduğu tarımdaki çiftçi ortalama nüfusun elli sekiz yaş. elli sekiz yaş bizde emekli yaşıdır Aybüke Hanım.
Evet. Evet.
Yani gençlerimizi biz buralarda tutamıyoruz. Üretime yönelik sahalara indiremiyoruz. Ee, yani bir çiftçi çocuğunu buraya önünü görüp de önünü açmıyor. Ona iş istihdam etmiyor. Büyük şehirlere gidiyor. Farklı sektörlerde kendine iş arıyor. Bu konu çok önemli bir konudur. elli sekiz yaşı, emekli yaşı, yani tarımda üretimin, e, e, azaldığı manasına gelir.
Hı hı.
Burada hep yapılmıyor demektir. Bir an önce buraya el atılıp, e, nüfusumuzu bizim, normalde nüfusumuz genç bir nüfus ama tarımda tutamıyoruz.
Evet.
Tarımda tutamıyoruz. Ve, e, profesyonel manada işçi bakımından, çoban bakımından, traktör kullanma bakımından, e, biçer operatörler bakımından, e, traktör operatörler bakımından da işçi bulmakta, e, sıkıntı ç-, e, çekiyoruz Aybüke Hanım.
Evet.
Yani burada, e, gençlerin, e, burada kalması için, para kazanması için, aile kurabilmesi için, e, ve geçimini sürdürebilmesi için, çocuklarını okutabilmesi için mutlaka Tarım Bakanımızın üretime yönelik projelerde genç çiftçilere desteğin, e, arttırılmalı, e, ve üretime yönelik politikaların izlenmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Tarım, tarım işçi, işçi içerisindeki gençlerin, e, sigortalarını devletimiz karşılaması lazım.
Evet. Önemli.
Sahada tutmak için de bu da bir önemli bir yatırım, önemli bir proje olarak gündeme gelebilir Aybüke Hanım.
Evet. Evet, oldukça önemli. E bir de e, aslında sosyal çevreyi de konuşuyoruz. Biraz daha e, gençleri cezbeden şeylerden biri şehir hayatındaki o sosyalleşme e, kültürü. Onlar daha aslında cazip geliyor. Biraz da köylerimizde de kurulması gereken bence e, işte kütüphanedir, eğlence merkezleridir, işte ne bileyim artık gençler neleri beğeniyorsa, neleri istiyorsa, değil mi? Bir internet, imkan.
İnternet, e, Aybüke Hanım, yani e, köyde kanalizasyon altyapıları, parklar, kütüphaneler ama en önemlisi internet. İnternet yok yani biz bu yayınları bazen internetten şey yapamıyoruz.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani Kaman'da internet çekiyorsa köyde hiç internet yok.
Evet. Evet.
Bir an önce altyapının köylere, yani büyük şehirdeki gençlerin istediği ortamı köylere yerleştirmemiz lazım ki köyde kalsın.
Hı hı, hı hı. İşte e, internetle alakalı.
Ve ürettiğini karşılığında alması lazım Aybüke Hanım.
Evet, evet, çok haklısınız.
Para kazanması lazım.
Özellikle internet konusunda zaten siz de yayına e, başlamadan önce sizler de işte internet burada biraz çekmiyor dediniz, e, söylediniz.
Tedirgindim, evet.
Bazen çekmeyebiliyor. Her yerde çekiyor gibi reklamlarını görüyoruz biz bu telefon e, artık e, Özel kurumların, evet aynen öyle.
Maalesef.
Görüyoruz her yerde çekiyor. Köyden böyle bir reklam yapıyorlar. Dağın başında çekiyor diye ama çekmiyor. İnternet çekmiyor. Telefon bile bazen çekmiyor gerçekten.
Çekmiyor maalesef.
Çoğu yerde. Yani ben en azından e, köyüme gittiğimde kendim bunu bizzat yaşadım. İnternetin çekmediğini gördüm. Tabii bu noktada oldukça önemli şeylerden bir tanesi internet dedik. Gençlere biraz da sosyal imkanlar verilmeli. Aynı zamanda da e, tarım cazip hale getirilmeli. E, bunun en önemli kaynağı da tabii ki tarımın kazandıran bir iş olması günün sonunda, değil mi? Şimdi baktığımızda Çetin Bey siz de katılacaksınız. Maliyetler çok fazla. E, artık üretici bile üretim yapmak istemiyor. E, gencimizi nasıl yönlendireceğiz?
Evet. Şimdi Aybüke Hanım, bu konuyu, bu konuyla ilişkili de ben birkaç gündür e, hem işim gereği geliyorum.
Hı hı.
Bir ekipman lazım oldu, örnek veriyorum. En ufak bir ekipman, traktör arkasında. Yani traktörler uçtu gitti.
Tabii.
Traktör almanın zaten şeyi yok, e, anlamı yok. Yani o potansiyeli sağlayamaz ama en ufak bir çapa makinesi yüz bin lira. Ay çekirdeği arası çapa makinesi. Çok basit bir şey. E, bir e, pulluk sordum traktör e, araziyi aktarmak için dün yüz elli bin lira dediler.
İşte.
Yani yüz elli bin liralar on beş bin liralar yüz elli bin lira olmuş. Bunlar on beş yirmi. Dün e, yine bir arkadaşa sordum. Ekim mümzeri yaklaşıyor. İki ay sonra Ekim'e gireceğiz. Geçen sene seksen doksan bin lira Ekim mümzeriydi. Bugün yüz seksen bin lira diyorlar. Yani bin liralar e, komik paralar oldu.
Evet.
Yani bugün on dört on beş bin lira bir e, taban gübresinin, boy gübresinin tonu ve tarım kredi geçenki e, Merkez Bankası ve e, Mali Bakanımızın açıklandıktan sonra sistemini kapattı. Olabilir mi? Tarım kredi kooperatifleri ekranlarda gübre satışını ne yapacaklarını şaşırdılar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunların bizim enflasyonda ezdirilmememiz lazım. Yani bir her şey, mazot bugün bir altmış lira yine zam geliyor.
Evet. Tabii.
E, yani durmuyor bu, duracak gibi de değil.
Kesinlikle. Mazot özellikle iki haftada yüzde yirmi üç zamlandı Çetin Bey.
Özellikle şu, yani haftaya ne olacak onu da bilmiyoruz.
Evet.
Biz yarın bir gün biçer, biçer ücretlerini açıklayacağız.
Evet.
Bu mazot yerinde durmazsa bizim açıkladığımız fiyatlar havada kalacak.
Evet.
Yani orada biz mazota göre endeksli yapacağımız için.
Evet. Maalesef maliyetler de üreticinin belini büküyor bu noktada ne yazık ki.
Bir de, bir de, bir de Aybüke Hanım bakın, e, e, şu anda kır, kurban arefesindeyiz.
Evet. Hı hı.
Ve kır, e, ileride turistler olacak, düğünler olacak. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi de kırmızı et.
Hı hı.
Karkas fiyatları. Bugün yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce bizim Kırşehir'de iki yüz et, e, hayvan kesildi. Randımanlı hayvandan bahsediyorum.
Bugün iki yüz otuz iki yüz yirmi liradan bahsediyorlar.
Hı hı.
Ama bu yirmi gün içerisinde yemin torbasına yüz lira zam geldi. Böyle bir ters orantı ben dünyanın hiçbir yerinde göremiyorum.
Evet.
Yani bu bir gün bizi dışarıda etle tehdit edebiliyorlar. Süspansiyon edebiliyorlar, e, durdurabiliyorlar, düşürtebiliyorlar fiyatı. Ama şu yemciye de bir dur desinler Allah'ını severseniz Öykü Hanım.
Evet.
Ya yemci hiç kimse demiyor, o istediği zaman arttırıyor. Bu hayvanlar yiyor, para yediği için bu halde ve canlı hayvan ilaçları da çok yüksek fiyatlarda.
Hı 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 hı.
Yani yedi, milyonlar gidiyor, milyonlar gidiyor. Ee, yani milyar milyar olmuş. Ne yaptığımızı, ne telaffuz edeceğimizi de bilmiyoruz.
Evet.
Burada korkunç bir sıkıntı var. Sütte fiyatlar düşüyor, yemler artıyor. Çiğ süt önemli bir olay.
Çiğ süt çok önemli bir olay ve hala açıklanmayan bir fiyat var çiğ sütte bir de.
Yani bir an önce, e, Sayın Evet, yani Sayın e, Tarım Bakanımızın e, hemen bu konuları ele alıp kırmızı etteki ithalatı durdurması ve e, hayvan fiyatlarının, yemlerinin düşürülmesi. Biz, yemler düştüğü zaman zaten karkas et düşer. Çiğ fiyatlarının yükseltilmesi, çünkü çiğ, süt fiyatları yükselirse hayvanını kestirmez. Eğer fiyatlar düşerse hayvanı kesime gider, bizi ileriki günlerde daha büyük problemler e, bekler olarak görüyorum.
Evet.
İçin içinden çıkamayacağız gibime geliyor.
Evet, maalesef.
Yani Tarım Bakanımızın ilk işi süt fiyatları, hububat fiyatları ve karkas et fiyatları ve yem fiyatlarının düşürülmesi, mazotların, gübrelerin düşürülmesi olması lazım. Biz önümüzü görebilmemiz için.
Hı hı. Evet, kesinlikle üretime destek için aslında en önemli noktalardan bir tanesi, atılacak en önemli adım belki de girdi maliyetlerinin düşürülmesi, yem, mazot, bunların hepsi oldukça önemli girdiler. E tabii yine alet, ekipmanlardan bahsettiniz, alet ve ekipmanlardan, onlar da e, dünya maliyet. Dolayısıyla mutlaka burada bir müdahale şart ki bizler artık gençlerimiz de yönelsin diye konuşurken var olan üreticiyi koruyup bir de artık genç nesillere de yer vermemiz gerekiyor. Bu noktada kazanmak çok önemli, kazançlı çıkmak çok önemli. Zaten zarar etmesek yeter noktasına geldi artık üretici de, biz kazanmayı konuşuyoruz. Zarar etmesek yeter diyorlar kendileri. Peki Çetin Bey, çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alabiliriz sizden.
Aybüke Hanım, ben Çiftçi T V'ye ve buradan bütün e, Türkiye'deki çiftçilerimize, e, bizlere dinledikleri için, bizleri izledikleri için onlara sevgileri, saygılarımı sunuyorum. E, sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için.
Yaklaşan da Kurban Bayramınız şimdiden mübarek olsun, kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, görüşmek üzere.